İyi dersler arkadaşlar. Bugünkü konumuz aritmetik ortalama konusu. Aritmetik ortalamanın kısaca tarifini yapacak olursak neydi? Bir veri grubundaki verilerin toplamının veri sayısına bölümüne aritmetik ortalama diyorduk. Bu bilgi ışığında soruların çözümüne beraber bakalım. Yaşlarının aritmetik ortalaması 24 olan 3 kişilik bir gruba yaşı 48 olan bir kişi katılıyor. Grubun yeni yaş ortalaması kaç olur diye bir sorumuz var. Hemen ne yapıyoruz? Kaç kişilik grup varmış? 3 kişi. 3 kişi aritmetik ortalaması bulmak için ne yapıyorum? 3 kişinin toplamı. 3 kişi toplamını kaça bölüyorum? 3'e. Kaç çıkacakmış aritmetik ortalamanın sonucu? 24. Denklem mantığından çözersek bölen karşıya kaç geçer? Çarpan olarak. Çarpınca cevabımız 72. Bu 3 kişinin yaşlarının toplamı kaçmış? 72. Bir kişi daha geliyor. Kaç yaşındaymış o da? 48. Yeni durum oluşturalım. 72 artı 48 oldu. Peki kaça böleceğim bu sefer? 3 kişi vardı. Bir kişi daha geldi 48 yaşında olan. 4'e. Topluyoruz. 4'e bölüyoruz. Cevabımız kaç çıkacak? 30 olarak bulacağız. İkinci soruyla devam edelim. Ardışık 4 çift sayının aritmetik ortalaması 33 ise bu sayıların en küçüğü kaçtır? Gene aynı mantıktan. Peki elimizdeki sayılar belli mi? Belli değil. 4 tane sayımız var. Aritmetik ortalama konusuna göre çözüm yaparsak ilk sayımıza x dersem ikinci sayım ne olacak? Çift ardışık olduğu için 2 fazla. X artı 2. Üçüncüsü bunun 2 fazlası. Dördüncüsü de bunun 2 fazlası. Ve toplamını kaça bölmem lazım? 4'e. Bölünce kaç çıkacakmış? 33. Denklemi düzenleyelim. X'leri toplarsam 4x. Sayıları toplarsam 12. 4 bölen eşitin öbür tarafına ne geçer? Çarpan. Ne oldu burası? 132. 4x artı 12 132 ise denklemi çözersek 4x eşit 12 eksi geçer 120 kalır. Her iki tarafı 4'e bölersem x eşittir 30 olarak buluruz. Bizden istenen hangisi? En küçük. Dolayısıyla ilk sayımız x en küçüğü temsil etmiş olur.
Diğer bir soruyla devam edelim. <clears throat> Yukarıdaki verilen veri grubunun aritmetik ortalaması 38. Toplamları 38 olacakmış. Hemen bunların toplamını yapmak için şöyle kısaca şunları toplarsam kaç çıkacak? Topladığımız zaman 149 çıkıyor. O zaman 149 artı A bölü kaç diyeceğim? 5 tane veri olduğu için 5'e bölüyoruz. Ortalamamız kaç çıkacak? 33. Bölen çarpan geçer. 149 artı A eşit 5 kere 33, pardon 38 yanlış yazdık. Ne yapacak? 190. A'yı yalnız bırakırsak 190'dan 149'u çıkartırsam cevabımız 41 olarak bulunacak. Diğer soruyla devam edelim. <clears throat> Haluk, Mahir, Deniz'in yaşlarının aritmetik ortalaması 21'dir. Haluk ve Mahir'in yaşlarını, Haluk 17, Mahir 23 yaşındadır. Buna göre Deniz'in yaşını soruyor. Hemen kısaltarak yazayım. Haluk H ile Mahir artı Deniz diye yazalım. Üçünün toplamını 3'e bölünce kaç çıkması gerekiyor? Ortalama 21. 3 karşıya ne geçer? Çarpan. Haluk, Mahir ve Deniz'in yaşları toplamı kaç olarak çıktı? 63. Peki Haluk ve Mahir'in yaşları toplamı kaç yapıyor? Toplarsak 40 yaptığını görebiliyoruz. Yerine yazarsak, yani şu ikisi 40 sa ne oldu sorumuz? 40 artı Deniz 63 olacak. 40'ta kimi toplarsam 63, Deniz'in yaşının 23 olduğunu görebiliyoruz. Evet, devam edelim. Diğer sorularımızda 5 arkadaşın yaşlarının toplamı 115'tir. Bu 5 arkadaşın yaşlarının aritmetik ortalaması kaçtır? Bu kolay bir soru oldu. Yaşların toplamını vermiş. Neydi aritmetik ortalama? Veri grubunun toplamı zaten verilmiş. Bölü 5 olacak. Çünkü 5 arkadaş. 5'e böldüğümüz zaman cevabımız kaç çıkacak? 23. Diğer soruyla devam edelim. Bir ilçede bulunan halk kütüphanesinde hafta içi günlerde gelen kişi sayısı aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günleri verilmiş. Buna göre kütüphanenin günlük ortalama kaç kişi gelmiştir diye soruyor. Ne yapmamız gerekiyor? Bu ortalamayı bulmamız için toplamamız gerekiyor. Toplamları kaç çıkacak? Toplayalım. Sıfırları indirdik. 5, 10, 6 daha 16. Elde var 1. Geriye 1, 2, 3, 4. Bir de elde geldi. 5. 565. Toplamlarını kaça böleceğim? 565'in kaça bölümü? Kaç gün oldu? 5. 5'e bölersek cevabımız 113 olarak bulunur. Diğer soruyla devam edelim. Uğur kardeşinden 8 yaş büyüktür. Uğur ve kardeşin yaşları ortalaması 21'dir. Buna göre Uğur'un yaşı kaçtır? Uğur'un yaşını tarif ediyor, soruyor. Uğur'un yaşına x dersek toplayacağım kardeşiyle. Kardeşi ondan kaç yaş büyükmüş? 8. O zaman kardeşinin yaşı ne olur? X artı 8 olur. Yaşları toplamını kaça böleceğim? İki kardeş olduğu için. 2'ye. Ortalaması kaç çıkacakmış? 21. Bölen karşıya çarpan geçer. 2x artı 8 eşit 21'den 8'i karşıya geçirdiğimiz zaman, pardon 42 diyecektik. 8'i karşıya geçirdiğimiz zaman 2x eşit 34. Her iki tarafı x'e 2'ye bölersek x eşit 17. Yani Uğur'un yaşı kaçmış? X demiştik Uğur'un yaşına 17. Ve son sorumuzu çözelim. Esma fiyatları farklı olan 3 tane gömlek aldı ve gömleklerin tanesini ortalama 45 TL'ye almış. 3 gömleğin toplamını bulmamız gerekiyor. Esma daha sonra beğendiği bir gömleği daha alınca aldığım gömleklerin ortalama fiyatları 10 TL arttı dedi. Buna göre Esma'nın son aldığı gömleğin fiyatı kaç TL'dir? Buradan ne yapmamız gerekiyor? Önce 45'e göre ayarlayacağız. 3 gömlek şöyle yazalım. 3 tane gömlek aldık. 3 gömleğin toplamı kaça böleceğim? 3'e bölersem kaç çıkacak? Ortalaması 45. Peki buradan devam edersek 3 karşıya ne geçer? Çarpan. 3 gömlek fiyatı 3 kere 45'ten 135. Bu 3 gömleğin fiyatını bulmuş olduk. Demek ki 3 gömlek için 135 lira vermiş. Peki bir gömlek daha beğenmiş. Kaç para vermiş onu bilmiyoruz. 135 artı x diyelim o son aldığı gömleğe. Bölü kaç olacak yeni ortalamayı bulmamız için? 4'e böleceğiz. 3 gömlekti. 4 oldu. Peki ortalaması kaça çıkmış? 10 TL arttı. Kaçıydı? 45. 10 lira artınca ne olacak? 55 liraya gelmiş olacak. 4 karşıya çarpan geçer.
Ne oldu çarparsak? 220. X'i yalnız bıraktığımız zaman aradığımız cevap 85 TL olarak bulunur. Evet, bugünlük bu kadar. Hepinize iyi dersler.